لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل له. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Şu fani dünyada bizleri huzura erdiren, zorluklar karşısında direncimizi arttıran, ümitlerimizi ve istikbale dair ideallerimizi diri tutan büyük bir nimet vardır. Bu nimetin adı duadır. DUA, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği bir rahmet ve bereket kapısıdır. DUA, Allah'a iman ve teslimiyetimizin, kulluk bilincimizin bir ifadesidir. Bizleri bir an olsun terk etmeyen, yalnız bırakmayan bir Rabbimiz olduğu şuurunun tezahürüdür. Hamd ve şükür ile Allah'ın yüceliği karşısında acizliğimizin itirafıdır DUA. Aziz müminler, DUA varoluşun keşfidir. Bizler DUA ederken neye muhtaç olduğumuzu, sınırlarımızı, maddi ve manevi imkanlarımızı fark ederiz. Haddimizin ve takatimizin, yaratılış gayemizin, sorumluluklarımızın farkında olduğumuzu dile getiririz. Kendimizi biliriz, Rabbimizi biliriz. Resulüm, de ki duanız olmasa Rabbim size niye değer versin? Ayetinde belirtildiği gibi Rabbimizin katında duamızla daima değer buluruz. Kardeşlerim, DUA kulluğumuzun Allah'a arzıdır. Dualarımızla Allah'ın emrine ve kararına razı olduğumuzu dile getiririz. Esasen bütün ibadetlerimiz onun rızasını murat ederek yakarmaktır. Biliriz ki bütün ibadetlere ruh ve anlam katan duadır. İbadet, yani kul olma bilinci duayla tamamlanır. Bu yüzdendir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem DUA ibadetin özüdür der. Kıymetli kardeşlerim, DUA hem bir davettir hem de davete icabettir. Rabbimiz bana DUA edin ki duanıza icabet edeyim buyurarak bizleri duaya davet etmektedir. Bana DUA ettiğinde DUA edenin dileğine karşılık veririm ayetiyle de duamıza icabet edeceğini müjdelemektedir.
Yeter ki bizler bu bilinç içerisinde Rabbimize dua edelim, onun rızasını, yardımını, bereketini, affını isteyelim. Kardeşlerim, dua tembel, sorumsuz, şuursuz, cesaretsiz bir insanın boynunu büküp de yalvarmasının adı değildir. Bilakis dua, azmin, gayretin, halis niyetin adıdır. Dua sadece dil ile ifade edilen kalıp cümlelerden ibaret değildir. Tefekkür aklın duasıdır. Aşk ve merhamet kalbin duasıdır. İstiğfar ise sadece dilin duasıdır. Akıl ve kalp duaya durmadan dilin duası fayda etmez. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a kabul edileceğine gerçekten inanarak dua ediniz. Biliniz ki Allah ciddiyetten uzak ve umursamaz bir kalp ile yapılan duaları kabul etmez. Aziz müminler, dua kardeşlerimizle buluşmaktır. Kardeşlik bilincimizi, ümmet sevgimizi pekiştirmektir. Dua ederken bencil davranamayız. Sadece kendimizi düşünemeyiz. Gıyabında yaptığımız duanın makbul olacağı bilinciyle dünyanın dört bir yanında bulunan kardeşlerimiz için de dua ederiz. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Umre'ye gitmek için izin isteyen Hazreti Ömer'e şöyle buyurmuştur. Kardeşim, duana bizi de ortak et, bizi unutma. Kardeşlerim, dua yüce, yüce değerlere talip olmaktır. Peygamberimizin bizlere öğrettiği dualarda sadece maddi ihtiyaçları istemek yoktur. Bilakis onun dualarında ahlak ve erdemi, insanı yücelten faziletleri istemek vardır. Onun duaları topluma sevgi, saygı, muhabbet, merhamet, adalet ve huzurun teminine yöneliktir. Onun duaları alçaklıktan, zillet içerisinde ve başkasına muhtaç olarak yaşamaktan, ahlaksızlıktan korunma isteğidir. Kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizleri duanın bereketinden ve gücünden mahrum bırakmasın. Bizleri duaları kabul olunan bahtiyarlardan kılsın. Geliniz bu mübarek cuma vaktinde Resul-i Ekrem Efendimizin bize öğrettiği duaları da vesile kılarak Rabbimize şöyle niyazda bulunalım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz. Allah'ım bozgunculuktan, nifaktan ve kötü ahlaktan sana sığınıyoruz. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doymak bilmeyen nefisten ve kabul edilmeyen duadan sana iltica ediyoruz. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbi, İslam ümmetini yeniden aziz eyle. Milletimizin ve memleketimizin bekası ve huzuru için canlarını feda eden şehitlerimize merhametinle muamele eyle. Yakınlarına ve milletimize sabrı cemil lütfeyle. Bizleri şehitlerimizin uğrunda canlarını verdiği yüce değerlerimizi yaşayan ve yaşatanlardan eyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'ân festemi'û le ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam.
Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedil Emin. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li safiyyi. Fekale azze ve celle min gailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erbatil hulefâ Seyyidina Ebi Bekir ve Umar ve Osman ve Ali zevet sıdkı vel vefa ve bakiyetil aşaratil mübeşşera ve ehli beytil Mustafa ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat innehu semiyun garibun mucibud davat bi rahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötü işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Akimissalah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala felah, hayya ala felah. Kad kâmeti salatu, kad kâmeti salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Saflarımızı düzgün ve sık tutalım. Ayak uçlarımıza dikkat edelim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.
Amin.